Erzincan İdari Mahkemesi'nde TMMOB Genel Merkez'in İliç Anagold altın firmasının kapasite genişletme üzerine ÇED olumlu raporuna karşı genel merkezden doğru açılan bir hukuki süreç vardı, başlatılan bir hukuki süreç vardı. Karar duruşmasına yaklaşık 20 gün sonra sonuç tebliğ edildi genel merkezimize. Tebliğin sonucuna göre oradaki mahkemeye sunulan bilirkişi raporu fevkalade bulunmuş ve davaya gerekçe durum TMMOB'un aleyhine reddedilmiş. En son gelen resmi tebligat bu şekilde. Tabi bu süreç Erzincan İliç bölgesindeki yürütülen bu faaliyete karşı idari mahkeme nezdinde sürecin kapandığını ama bir üst mahkemeye taşınma noktasında yeni bir kapı açtığını ve Danıştay'a buradan taşındığını en azından belirtebilirim. Şu an mahkeme hukuki boyutuyla Danıştay'a taşınacak. Danıştay'da alınacak karara göre ya devam edilecek bununla ilgili ya da idari mahkemeye tekrardan iade edilip orada görüşülmeye devam edecek. Tabii ki bunun hukuki boyutuyla birlikte genel idari mahkemesine sunulan bir şey vardı, bir raporlama vardı. Hem avukatlarımız tarafından hem TMMOB Yönetim Kurulu tarafından sunulan bir raporlama vardı. O raporlamaya mahkeme yetince alınan kararın aslında bir politik karar olduğunu, çünkü öncelikli olarak davanın görüldüğü mahkeme fiziksel koşulları bile çok uygun değildi. 20-25 metrekare bir salondu ve belki de Türkiye'nin en önemli davalardan biri görünüyordu orada. Çünkü Türkiye'nin en büyük ikinci altın adamı, arama madeni İliç Çöpler bölgesindeki alan ve küçük bir alana sıkıştırılması ve o alan içerisindeki katılım oranını biraz daha bu anlamda önüne geçme noktasında bir şey yarattı. Ama sunulan raporlarla hem teknik olarak hem bilimsel olarak hem hukuki olarak yani oradaki genişletme kapasitesi üzerine bütün yaklaşımlar çürütülmüştü. Her boyutta da çürütülmüştü. Sonuç beklediğimiz gibiydi açıkçası. Çünkü son gelinen dönemde bu tür davalarda alınan kararlar hemen hemen birbiriyle aynı, birbirinin ardılı şeklinde devam ediyor. Ama hukuki süreç tabii ki bitmedi Danıştay'a. Ondan sonraki süreç bizim için belirleyici, en azından bir yol gösterici olacak. O alanla ilgili daha önce evet yine alanda takip etmiştik, bir sızıntı gelişmişti. Daha önceki bu sızıntıdan önce aslında TMMOB'nin oraya dair bir raporlaması da var. Mahkeme süreci başlatıldığı zaman o raporlamada öngörülen felaketler üzerine bir raporlama alanda vardı. Ki dediğim gibi o raporlamayla birlikte o sızıntı aslında bizim raporlamamızın oradaki öngörümüzü de destekleyen acı bir deneyim olarak karşımıza çıktı. Yaklaşık orada 20 metreküp bir solüsyon sızıntısı, siyanür sızıntısı gelişti. Onunla birlikte alanda bir nötralize gerçekleştiriliyor. Nötralize edilmesinin sebebi de şu, altınlı o solüsyon toprağa sızdığı için aslında şirket altını topraktan almak için nötralizasyona gitti.
Altın olmasa o solüsyon içerisinde hiçbir şekilde dokunmayacaklardı. Alana gittiğimiz zaman inceleme yapmak için de gittiğimizde o alanda intikal ettiğimizde laleler dikildiğini gördük o alanda. Yani bir üstünü kapatma, bunun önüne geçme. Zaten bakanlığın da oraya bir cezai uygulaması oldu. Bir kaç ünitede üretimi ve imalatı durdurduğunu ilan etmişti ama şu anda tam aktif şekilde çalıştığını biliyoruz. Hala aynı şekilde devam ediyor. Bir kapasite genişletme durumu şöyle. Oradaki lagün havuzunu yani siyanür solüsyonunun depolandığı havuzu siz de gördüğünüz yerinde. 180 top sahası büyüklüğünde ve yeniden bir pasalanma yapılmış alana. O pasalanmanın rasyonel olarak hesabına baktığınız zaman kapasite genişletme hemen hemen iki katı. Yani bu da oradaki şimdiye kadar çıkartılan, misal atıyorum 10 birim değerinde bir altın çıkartıldıysa bu iki katı bir altın çıkarımı üzerine şekillendiriliyor bu kapasite artışı. Bunu çıkartırken de hiçbir önlemi, hiçbir mühendislik önlemini göz önünde bulundurarak yapmıyorlar. Tamamen doğayı bu yönlü çok en hızlı şekilde, topraktan en hızlı olabildiğince en hızlı şekilde altını alıp geriye tahribat, yıkım ve yaşanılamaz, sürdürülemez bir yaşam alanı bırakma üzerine şekillendiriyor. TMMOB'nin zaten ilkeselliği de madenlere yaklaşımı da bunun üzerinden. Daha önce de bunu defalarca belki belirttik. Maden şüphesiz bir ihtiyaç. Çünkü toplumun en asgari düzeyde bugün sağlık alanından tutun da inşaat alanına kadar bu her alanda kullanılan bir meta. Daha önce de söyledik, çocuk bezine kadar kullanılan bir meta. Ama bu metayı nasıl topraktan alacağınız ve nasıl kullanacağınız ve bununla ilgili kamusal bir planlamanızın olması ve bununla ilgili bir kamusal denetlemenizin olmasının aslında esas olduğunu. Bunlardan yoksun bir maden yönelimin de doğaya, ülke ekonomisine, çevreye ve insan sağlığına, toplum sağlığına müthiş tahribatlar verdiğini ve bu tahribatların karşısında da TMMOB olarak her dönem gerek teşhir yoluyla, hukuki boyutuyla kudretimiz yettiğince, elimizden geldiğince durmaya devam edeceğiz. Bu anlamda da STK'lara, bu anlamda sorumluluk taşıyan aslında her bireye düşen görev de TMMOB'nin bu ilkesel duruşun etrafında kenetlenmek, bununla ilgili gerekli kamuoyunu yaratmak, yaratma noktasında en azından alan açmak. Bunun üzerinden ilerlersek hukuki süreci de en azından evet şu andaki mevcut hukuki alanda belki beklenti bu noktada bizi biraz olumsuzluğa veya umutsuzluğa itiyor ama gerekli yeterli kamuoyunu yaratırsak da hukuki sürecin belki ilerleyişinde etken ve yönlendirici olabileceğini düşünüyoruz.